Verdi.
Sayın seyirciler, Aydın'da kalbinde yapısal bozuklukla dünyaya gelen ve bu yüzden solunum güçlüğü çeken Mustafa Kayra bebek minik kalbinde açılan tünel sayesinde sağlığına kavuştu. Tek çocukları mucize operasyonla rahat nefes alan aile büyük bir mutluluk yaşadı.
Kalbindeki atar damarlarda yapısal bozuklukla dünyaya geldi. Bu yüzden solunum güçlüğü çekiyordu. Doktorlar 5 aylık Mustafa Kayra bebek için acil ameliyat kararı aldı. Mucize ameliyat İzmir'deki Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları ve Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirildi.
Orada bir mühendislik çalışması yaptık adeta. Kalbin içinde bir tünel oluşturarak temiz kalbi kalbin sol tarafından vücudun geri kalan her tarafına dağıtacak şekilde bir yol oluşturduk.
Ruken ve Hüseyin İleri çiftinin 5 aylık bebeği Mustafa Kayra yaklaşık 4 saat süren operasyonla sağlığına kavuştu. Bebeğin kalbinde tünel açılarak yanlış damarın yeri düzeltildi, kapakçık oluşturuldu. Mucize operasyon minik bebeğin kalp zarından hazırlanan bir yamayla gerçekleştirildi.
Gelişmemiş olan bir kapak vardı. Bu kapağı da bu gelişmemiş kapağı fonksiyonu yoktu. Biz oraya bir kapakçık oluşturduk. Milimetrenin onda bir inceliğinde, soğan zarı inceliğinde diyebileceğim bir materyalden biz oraya bir kapakçık yaptık.
Operasyon sayesinde Mustafa Kayra'nın solunumu düzeldi. O ve ailesi rahat bir nefes aldı.
Durum tamamen.
Her şeyden önce oğlumun rengi değişti, gülüşü değişti. Normalde çok durgun, sakin bir bebek diye biliyorduk ama meğerse rahatsızlığından dolayı onun yorgunluğuymuş onun durgunluğu. Biz çok şanslıyız. İyi doktorlu ve iyi insan çıktı karşımıza.
O dişler çıktıkça daha da.